yüz yetmişinci rehber bilgimiz arkadaşlar sabit fonksiyon ifadesi. Sabit fonksiyonda arkadaşlar dışarıda kalan sayımız sadece bir sabit sayıda oluşur. Yani burada x'i terimler olmayacak. Şu ifade dikkat edin. Mesela fx eşittir iki ifadesi bir sabit fonksiyondur. Fx eşittir beş ifadesi bir sabit fonksiyondur. Aynı şekilde uygun koşullarda tanımlı fx eşittir örneğin x artı bir bölü iki x artı iki ifadesi de bir sabit fonksiyondur. Burada x ifade aslında yok. Bakın uygun koşullarda tanımlı dedik. Şu x artı bir bölü iki çarpı x artı bir ifadesidir. Şunları sadeleştirirsek ifademiz bir bölü iki ifadesine eşit olur. Hemen geçelim. Şöyle bir örneğimiz var. Oldukça sade bir örnek. F sabit fonksiyon verilmiş ve a çarpı b değeri isteniyor. Eğer sabit fonksiyonsa polinom fonksiyon şeklinde verilen ifadelerde katsayıları sıfırlamam lazım. Şunları da katsayıları sıfırlayacağız. Şurası sıfır, burası sıfır. Sadece sabit sayı kalacak. Bakın eğer a eksi iki ifadem sıfır eşitse a değerim iki eşittir. B eksi üç ifadem sıfır eşitse b değerim de üçe eşit olur. Benden a çarpı b değeri istenmiş. Bu ifade de altıya eşit olacak. Yani şuradaki özelliğe de bakalım arkadaşlar. Az önce hatırlarsanız şunu yazdım. X artı bir bölü iki x artı bir ifadesi, iki x artı iki ifadesi sabit fonksiyondur dedik. Nedeni de şuydu. Şunu x artı bir bölü iki parantezinde x artı bir olarak yazabiliriz dedik. Şunları sadeleştirirsek bir bölü iki ifadesi olur dedik. Şimdi burada şunu görün. X, x'in katsayısı bir. Şurada katsayı iki. Burada bir, şurada iki. Yani a bölü c ifademiz b bölü d ifadesine eşit olmalı. Eğer bu oran eşitse verilen fx fonksiyonu sabit fonksiyondur diyebiliriz. Hemen örneğimize bakalım. Buna ilgili sorumuz var. Şöyle üç x artı iki bölü dört x artı b ifadesi sabit fonksiyon ise b değeri kaçtır denmiş. Öyleyse x ifadenin katsayısı üçe dört, yani üç bölü dört ifadesi eşittir iki bölü b ifadesine. Burada içler dışlar çarpımı yaparsam üç b ifadem sekize eşittir. B ifadem ise sekiz bölü üç değerine eşit olur. Testimize geçelim arkadaşlar. Birinci sorumuz f sabit fonksiyon olarak verilmiş. Fx ifademiz artı iki çarpı x kare artı b artı beş çarpı x artı iki ifadesidir. Fonksiyonun gittiği sabit değer kaçtır diye sorulmuş. Zaten eğer ifademiz sabit fonksiyonsa şuradaki ifadelerin sıfırlanması lazım. Yani a artı iki ifadesi sıfır, b artı beş ifadesi sıfır. Bunları sıfırlarsam a ifademiz eksi iki, b ifademiz eksi beş olur. Peki bunlar işimize yaramayacak. Sadece şunu görmem yeterli. Bakın, x ifadeler gittiğinde fonksiyonumuz ikiye eşit olacak. Yani fx eşittir iki ifadesidir. Fonksiyonun gittiği sabit değer ise ikiye eşit olur.
İkinci sorumuza bakalım. F sabit fonksiyon olarak verilmiş. Fx fonksiyonu gittiği sabit değer isteniyor. Burada x karenin önündeki sayıyı sıfırlamam gerekiyor. X'in önündeki sayıyı sıfırlamam gerekiyor. Sabit sayımız tek kalacak. Eğer burada artı üç ifadem sıfıra eşitse A değerim eksi üç olur. B artı iki ifadem sıfıra eşitse B değerim eksi iki olur. A gördüğüm yere eksi üç, B gördüğüm yere eksi iki ifadesini yazıyorum. Öyleyse fx ifadem eksi üç eksi iki ifadesinden eksi beş değerine eşit olur. Yani gittiği sabit değer eksi beşe eşit olacak. Üçüncü sorumuza bakalım. F sabit fonksiyon olarak verilmiş. Bizden k değeri isteniyor. Burada şunu görmem lazım. X'li terimlerin katsayıları oranı üç bölü dört. Buradaki sabit sayılarımız beş bölü k ifadesi. İçler dışlar çarpımı yaparsam yirmi eşittir üç k ifadesi olur. Buradan k değerini yirmi bölü üç olarak bulurum. Dördüncü ve son sorumuz testimizin son sorusu arkadaşlar. Yine sabit fonksiyon olarak verilmiş iki x artı bir, dört x artı m ifadesi var. M değeri bizden istenmiş. Burada yapmam gereken şey x'li terimlerin katsayıları iki ve dört. Öyleyse iki bölü dört ifadesi diyeceğim. Sabit sayılarımız ise bir ve m ifadesidir. Bu ifade de bir bölü m değerine eşit olur. İçler dışlar çarpımından iki m eşittir dört, m eşittir iki ifadesi olur. Bir sonraki rehber bilgide görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.